Selam piyasaya yön veren reisler, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah değerli reisler. İnşallah paralarınızı kat be kat katlamışsınızdır. Neyse, bu konuyu hızlı şekilde geçiyorum. Ee, Google haberleri veya işte Android telefonunuz varsa direkt zaten bunun ana ekranına böyle bir haberle karşılaşmış olabilirsiniz. İşte MASAK yüz milyon liralık kripto paraya bloke koydu diye panik olup heyecan yapıp bu haber araştırmanın içerisine girmiş olabilirsiniz. Ben de bunu düşündüğüm için, bunu bildiğim için kişileri uyarmak adı altında bir video çekme gereksinimi duydum ve bu videoda size e, bu durumu detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu haber çok saçma bir haber zaten. Çünkü işte pandemi sürecinde yüz milyonluk kripto paraya el koydu. Zaten bu haber yani öylesine yapılmış, boş yapılmış. İçeriğini zaten kendiniz de görüyorsunuz. Clickbait tarzı haberler. Bizim e, haber sitelerinin genelini bilirsiniz. Haber okuyamazsınız haber sitelerinde. Bir şey sorduğunuzda <laughs> nasıl diyeyim size, işte Kurban Bayramı namazı saati kaç diye yazdığınızda haberin sitenin içerisine girdiğinizde o haberi göremezsiniz. O saatte orada göremezsiniz. Ama o hariç her şeyi görebilirsiniz. Burada terörle terör finansman kullandığı belirdiği kripto paralarla alakalı işte borsaya gönderilmeye hazırlanan yüz milyon liralık bir kripto paralardan bahsediliyor. Ulan zaten baktığında terör terör unsurları kriptoyla pek fazla hani şey yapmaz yani arkadaş. Tamam belli bir miktar yapar da eşeklerle taşıyorlar arkadaş adamlar paraları zaten. Hani bunun haberi yapılması insanları bir paniğe, bir endişenin içerisine sokuyor. Ama durumun içerisinde gerçeklik payı, payı olan bir olayı bahsedeceğim arkadaşlar ben size. MASAK kripto paralara el koyabilme yetkisi var arkadaşlar. Eğer Türk borsalarında, Türkiye kripto para borsalarında, Türk merkeziyetli olan kripto borsalarında bir kripto paranız varsa veya işte paranız varsa orada herhangi bir kripto para olmasa normal paranız olsa da MASAK oraya bir dilekçe gönderiyor, bir yazı gönderiyor. Bu yazıya bağlı olarak da şirket, işte kripto para şirketi sizin paranıza direkt el koyuyor. Ben bir tane video çekmiştim. O videomda da bunu çok önceden çekmiştim bu videoyu ve söylemiştim. Bakın arkadaşlar dedim, dikkatli olun. Hani dikkat edin. Türkiye merkeziyetli kripto paralarda, hani kripto borsalarında mümkün oldukça paranızı tutmamaya çalışın dedim. Bunu da net bir şekilde uyardım. Bunun sebebi açık ve net ortada arkadaşlar. Bir gün hiç ummadığınız anda bir sabah kalkarsınız, bir bakmışsınız ki bütün paranıza el koyulmuş. Bu genellikle devlete karşı vergi borcunda, işte başka bir ceza borcunda, herhangi bir borcunun olmasına bağlı olarak zaten bu paralara el koyuluyor. Normalde bankalara el koyuluyordu. Şimdi de artık kripto paralara el koyulabiliyor. O da insanları istediği rahatsız ediyor. Ama şöyle bir durum da söz konusu olabiliyor arkadaşlar. Yanlışlıkla. Çünkü bizim ülkemizde yanlışlıklar ülkesi. Bizim ülkemizde çok büyük derecede yanlışlıklar olabiliyor. Bu ne gibi bir yanlışlık olabilir? Sizin adınıza yanlışlıkla bir bildirim gidebilir oraya. Evet, bir borcunuz vardır ama ödenmiştir ama e, bu sistem içerisinde bu borç düşmemiştir. Buraya sizin yerli borsalardaki şirketinize bir şey gönderirler. Dilekçe gönderirler. İşte bir yazı gönderirler. İşte Ahmet bilmem neyin kripto şeyine el koyun diye. O kripto paranızı oradan alana kadar aylar geçer arkadaşlar. Çünkü devletin sistemi bu şekilde çalışıyor. Bir paraya el koymak istediği zaman tahmini otuz kırk saniye sürüyor ama o kripto paranın veya el koymuş olduğu şeyin üzerinden blokayı kaldırmanız aylar sürüyor. O yüzden tekrar uyarıyorum. Mümkün oldukça Türkiye merkeziyetli borsaları kullanmamaya çalışın arkadaşlar. Hani bu şimdi hangi borsalar olduğunu söylemek istemiyorum. Biliyorsunuz sonradan bunları hırgür çıkartmaya çalışıyorlar. Bu haberden de pek fazla korkmanıza gerek yok değerli reisler. Anlatacaklarım bu kadar. Bu konuyla alakalı herhangi bir sorunuz, herhangi bir şeyiniz varsa yorumlar kısmına bana yazarsanız elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışırım. Dikkat edin kendinize.